Efendim merhabalar, bir hafta sonu videosuyla tekrar huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Öncelikle yurt içi gelişmeler ve küresel piyasalarda bazı gelişmeler var. Bunları ve haber akışlarını sizlerle paylaştıktan sonra endeksimizin yeni haftadaki teknik görünümünü değerlendireceğiz. Yurt içi gelişmelerle başlayacak olursak Türkiye'de enflasyon oranımız açıklandı. Yıllık bazda tüketici fiyatı Nisan'da otuz altı nokta seksen altı oldu. Mart ayında bu rakamımız otuz sekiz nokta bir seviyesindeydi. Ekonomi Koordinasyon Kurulu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplanacak bugün. Toplantıda ekonomiye ilişkin değerlendirmede bulunacak. Borsa İstanbul'da beş şirketten temettü açıklaması geldi. Kapa bildirim yaptılar. Birincisi A T P Yazılım, şirket pay başına brüt sıfır nokta altmış dokuz ve nette sıfır nokta elli dokuz temettü dağıtma kararı aldı. Hak kullanım tarihi yirmi Haziran, ödeme tarihi ise yirmi dört Haziran. İkinci şirketimiz Enka İnşaat sıfır nokta otuz bir T L brüt, sıfır nokta yirmi altı T L e, net kar payı dağıtacak. Hak kullanım tarihi on bir Haziran, ödeme tarihi ise on üç Haziran olacak. Üçüncü şirketimiz Halk G Y O e, net sıfır nokta sıfır kırk üç T L nakit temettü dağıtacak. E, burada hak kullanım tarihi on sekiz Haziran, ödeme tarihi ise yirmi Haziran olarak karşımıza çıkıyor. E, Ülker Bisküvi Genel Kurul'a onaya sunulacak kâra göre pay başı brüt sekiz nokta sıfır altmış dokuz, net altı nokta seksen beş T L temettü dağıtma kararı teklif edildi. Beşinci şirketimiz S D T Uzay Savunma Teknolojileri. Şirket iki eşit taksitte toplam brüt sıfır nokta on yedi, net sıfır nokta on dört temettü dağıtma kararı yönetim kuruluna sunduğu. Evet, yurt dışı gelişmelere bakalım. Yurt dışı gelişmelerde F E D biliyorsunuz geçen hafta faizleri dört yirmi beş ila dört elli bandında tutmuştu. F E D Başkanı Jerome Powell tarifelerin verilerine yansımadığını ve Merkez Bankası'nın faiz indirimine gitmeden önce bekleyebilecek bir konumda olduğunu söyledi. Burada diğer bir haber, A B D Başkanı Donald Trump İngiltere ile ticaret anlaşmasının imzaladığını duyurdu. Basın toplantısında yatırımcılara hisse senedi almaları tavsiyesinde bulundu.
Gerçekten e, tam bir ticaret adamı. Şimdi gidip hisse senedi almanız daha iyi olur. Size söyleyeyim, bu ülke dümdüz yukarı giden bir roket gemisi gibi olacak dedi. E, A B D Başkanı Donald Trump, Çin ile İsviçre'de yapılan ticaret müzakerelerinde pek çok konuda anlaşmaya varıldığını belirtti. Hem Çin'in hem de A B D'nin iyiliği için Çin'in Amerikan iş dünyasına açıldığını görmek istiyoruz. Büyük ilerleme kaydedildi açıklamasında bulundu Başkan Donald Trump. Evet, bir haberde Rusya'dan var. Putin müzakerelerin İstanbul'da yapılması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'da ricada bulunacağım. Rusya ile Ukrayna arasındaki müzakerelerin düzenlenmesi için Türkiye'nin defalarca teklifte bulunduğunu hatırlatan Putin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da bu organizasyonu gerçekleştirmek için çok şey yaptığını dile getirdi. Muhtemelen İstanbul'da olacak, hayırlı olsun diyelim. Evet, Apple, iPhone, iPad ve Mac'teki Safari tarayıcısının yapay zeka arama sağlayıcıları eklemeye hazırlanıyor. Burada Apple'la ilgili güzel bir gelişme. Amazon, değerli arkadaşlar, Amazon'un e, A M D'nin seksen dört nokta dört milyon dolar değerindeki hissesini satın aldı. A M D'nin hisse senetlerini Amazon topluyor. Evet, ekonomik takvim tarafına gelecek olursak pazartesi Türkiye parakende satış verisini alacağız. Doğas'ın, Prekmen'in, Gürsel Turizm'in bilançoları gelecek. Amerika tarafında Fox, Plug ve H T Z'nin bilançolarını karşılayacağız. Salı günü A B D tüfe verisi, çarşamba günü A B D OPEC aylık raporunu inceleyeceğiz. Çarşamba günü Sony'nin bilançosu gelecek A B D tarafında. Perşembe günü Euro bölgesi gayri safi yurt içi hasıla verisi, Euro bölgesi sanayi P M I verilerini alacağız. A B D tarafında üfe verisi ve Alibaba'nın, V M T'nin ve A M A D'ın bilançolarını alacağız. Cuma günü Türkiye TÜFE verisi, yıl sonu tahmin verisi açıklanacak değerli arkadaşlar. Hadi gidelim hızlıca endeksimizin teknik görünümüne bakalım. Kritik bölgelerimiz neresi, orayı hızlıca bir değerlendirelim. Evet sevgili arkadaşlar, endeks yüz grafiğimizin günlük grafiğindeyiz. Günlük lineer grafiğindeyiz. Malum regresyon kanalımıza bağlıyız. Bu bölgede artık nazlana nazlana indiğimiz ana trend regresyon kanalı teması sonrası ilk reaksiyonumuzu aldık. Artık bu regresyon kanalı sınırları içerisinde kalmayı garantilemiş gibiyiz ki zirvesi itibariyle yaşanan e, düşüşün Fibonacci seviyesi, yani birinci Fibonacci seviyesi üzerinde kalıcı olmak önemli olacaktır. Dikkat ederseniz zaten şu bölgede tarihi zirvemiz ile tarihi dip arasında yeni bir dip oluşmadı. Bu regresyon kanalımızın destek yaptık ve artık yukarıda dokuz bin beş yüz doksan bir bölgesine yeni haftada temas edeceğimizi, belki de kıracağımızı düşünüyoruz. Artık bilançoların da sonuna geldik. Bir önemli bilançolarımızı da aldık. Bu bölgeden sonra artık ucuzlamış hisse senetlerimizin yukarı yönlü tekrar orta bant bölgesine kadar bu nizami temasları referans aldığımızda bu hareketi yapmamamız için hiçbir sebep yok. Umarım artık şu rallinin, şu impuls dalganın e, hakkını verirler BORSAISTANBUL için değerli arkadaşlar. Şimdi burada önümüzdeki haftaya dokuz bin beş yüz doksan bir rakamını izleyeceğiz ama hisse senetlerinde artık bu fiyatlarda çok da işlem yapmamak, bilançoların fiyatlamaları da bittiğine göre en azından orta bant bölgesine doğru, yani şu görmekte olduğunuz impuls dalgasının içerisinde hareketsiz kalmak gerektiğini düşünüyoruz. Elbette ki günlük grafikte bizim e, sinyalimiz gelmiş değil. Yani günlük grafikte teknik bir trend başlamadı. Bu trendin de en hızlı şekilde başlayacağını ümit ediyorum. Şimdi süper trendde bu sinyal yok ama e, dört saatlik time frame'de değerli arkadaşlar biz bir sinyal aldık. Burada süper trendde de bu sinyal geldi. Yani artık dört saatlikteki sinyalimizi günlüğe taşıyacağımız bir teknik sinyalle bu e, impuls dalganın içerisinde kesinlikle hareketsiz bir şekilde oturmak gerekiyor önümüzdeki günlerde. Efendim bir hafta sonu videosu kısa olsun istiyoruz. Endeks ve piyasa haber akışlarını değerlendiriyoruz. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkta, afiyette kalın. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.